Tamam, artı beş oldu üç tane de. Ya bilmiyorum ya. Biraz artı yedi çıksın da ben artı sekize falan atayım. Bak M D falan da var bankada. Hani bir şeyler yapalım istiyorum, anladın mı? Böyle bize biraz uzasın lan. Benim upgrade'im bir kere de on dakikada bitmesin lan. Ne olur lan. Millete bakıyorum arkadaş, YouTube'da videoları düşüyor. Artı dokuz Raptor basmaya çalışırken öyle şeyler bastı ki. Lan adam bir basıyor sekiz için, o bastı dokuza geçiyor, dokuz işte on atıyor, V B onlar bir şeyler bir şeyler. Ya niye ki ben on dakikada bitiyor gidiyorum burada, artı beş item basamıyoruz ya. Bak. Tamam, bir tane artı altı oldu galiba şu an. Ama çok şey değil mi? Haksızlık değil mi bu yani? Bana yapılan bir haksızlık gerçekten yani. Kenar, şurada mıslık falan yok mu? <laughs> Açar mısın ya? Bas bro dedi. Vallahi geçti. Eyvallah. Adamsın lan. Evet dostlar. Biri üç tane artı altı diyordu bak. üç tane artı altı diyordu. Şu ışığı açayım bir. Kızınız kalıyor be. Hadi oğlum bir sararsın. Çat artı altı. Evet. Şimdi dostlar. üç tane artı altı quest bow. iki tane de artı atacak bana. Şimdi trial'e direkt bastım. Yakmak amaçlı bastım. Middle class almadık. Allah bizi kahretmesin. Ya kardeşim bak beni çıldırtma. Niye geçiyorsun? Şimdi dostlar önce bir şunları atalım. Önce mitrilleri deneyeceğim, sonra akabinde e, ya kardeşim bak lütfen rica ediyorum lan. Salak salak hareketler yapma. Arton da olursun sen şimdi. Olmadı. Tamam, bovu yakacağız. Bir daha relog melek uğraşamam kardeşim. <laughs> dokuza şeysi bastık. Artı onu var bizde neyse. Sen geçmesen de olur. Ama geçersen de deneriz. Seninle de bir şeyler yaparız yani. Evet yandı. Patladık gibi. Bilmiyorum. Keşke quest atsaydın dokuz olurdu belki. Questlerimiz daha altı ya kanka. Bu için iki buz. Öyle yapacağım Deniz aklımda. Bu artıyı da oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Güzel. İki tane preview yapıyoruz. İyi kilidini aç kanka. Bir de olursa ardından bir daha basma diyor. Aa yedi bow. Sol altı kapatmamışız. Güzel. Ya Deniz. Kardeşim. Biraz daha taktik ver yahu. Hacım. Şimdi şurası benim uğurlu slotum normalde. Şu kısım benim uğurlu slotum ama bakalım.
Benim uğurum uğurum yok. Ben beni sikeyim. Ben beni sikeyim yani. Hava düşmesi. sekiz abi. iki preview diyor. Bakalım. Kriminal üstüne. <laughs> Ne yapacağız? Direkt sekize mi vuracağız? Koydum koydum. Hadi oğlum iki tane quest pop olsun da bari. Bir tane düzgün bir upgrade'e değsin ya. Heh. Ya şimdi bunu bak bunu. Hani anladın mı? Lan harbiden. Direkt sekiz M D alalım hadi aldık gel. Ya siktir git amına koyayım. <laughs> Oğlum bu var ya bak. Ya ben bilmiyorum ya. Çok enteresan bir adamım ben ya. <laughs> Bir tire daha. Vallahi billahi bir tire daha alacağız. Devam ediyoruz. Yeni soru sence yaklaştı mı? Vallahi bilmiyorum ki kanka. Basıyoruz abi. Oğlum s*** git lan, manyak mısın nesin sen lan? Geçme lan. Allah Allah. Abi on emlik çantayı on G B yapacağız az sonra. Ne oluyor? En değersizi İ B sanırım. Sonra bunu basacağım, sonra Quest'i basacağım. Benim için Quest'in değeri çok çünkü Quest'i Reb'den götüreceğiz yani. Şöyle bir şey yapalım. Çok sağlam geliyor. <laughs> sekiz trial geliyor. Bu trial yani sekize de Allah. Quest sekizi çok istiyorum ya. Çünkü onu yürüteceğim yani. İ B yandı abi. Trineli atacağın normal atsana. Ya şöyle yetmiş M normali artı sekizi yedi G B bence değer yani. Şu an trial'i atacağız abi de. Her zaman kasa kazanır. Kasa kim abi? Entity Game mi? Trial at. Aynen trial atacağım sonra quest. Allah'ım ne olur quest geçsin lan. Ne olur lan. Ne olur lan. Abi geçerse çok garip olacak ya. Tamam. Quest'i sona bırak. Quest sona bırakılır mı ya? O kadar değerli mi sizce? Memo sen ne demiştin M D için? Bir daha yazar mısın? Bence Memo şanslıdır ya. Heh, dört buz altı trina iki preview. dört buz altı trina, trina iki preview. Harbi kumarsınız vallahi öyle. Trina iki buz altı haydi bismillah. Onu o sefer de öyle yapacağım. Trina iki buz altı. Preview istiyor musun Kemal'cim? Bastık abi.
Aleykümselam Sedat, hoş geldin. Herhalde bak o, o dediğim çanta bu çanta. Yok delikanlı adam direkt gö- görür sahtesi işimiz yok. Ne diyorsun ya? Trine iki altı buz. Allah'ım ne olur. Ya M D geçmesin zaten. Quest kessin. Reb'den götürelim. Bak ne olur götürelim şunu. Delikanlı adam basışı yaptım. Bak direkt bastım. Geçti ananı avradını da. Ulan Kemal. Zort. Oğlum ne oldu şimdi yediden M D yediden M D'ye sekize dokuz. Bir de bu M D'nin şöyle bir özelliği var dostlar. Bu M D el emeği göz nuru. Bu M D avuçtan kendi çıkardığımız M D. Bu buslar kendi çıkardığımız buslar dostlar. dört bin lira. Zort. Yok mu bir artı on? Artı ona geçmez de. M D ile E E sekiz kafa kafaya geliyor mu? M D ile E E sekiz. M D dokuz ile E E sekiz takas ediliyor mu? on olmaz lan. altı yirmi üç buz. Tamam. Bunu da basarsak ya küfür yiyeceğiz. Kalan paraya da var aşkım. <laughs> Oğlum niye kalan para bana kalsın ya? Biz bok yiyelim kardeşim. Daha A S C küçülme falan alacağız çara. Kanat alacağız. Bir sürü masraf var. Preview kadın işi dümdüz devam. Hadi kardeşim bir de sekiz quest bow basalım. Bir küfür yiyelim ya. Şansa bak bilmem nedeki diye bir küfür yiyelim ya. Ananın ama. Niye geçmiyorsun ki şimdi? Geçsen ne güzel olurdu bak. Geçsen çok güzel olacaktı. <clears throat> Bas zaten dört kalmış taşaklar rahat. Neyse dokuz M'de bastık. Yani dokuz M'de okey ya. Bence ben bugün yani baya şanslıyım da.